Bir damla su ile hayat başlıyor. Yağmurun hayat veren gücüne gelin birlikte bir göz atalım. Yağmur su döngüsünün bir parçasıdır. Yer yüzeyinde bulunan sular buharlaşarak atmosfere yükselir. Atmosferdeki su buharı bulutları oluşturur. Bulutlar yoğunlaşınca yağmur damlaları yere düşer. Bu sayede toprak canlanır, bitkiler ve canlılar hayat bulur. Kur'an'ı Kerim'de şöyle buyruluyor. Allah gökten su indirendir. Onunla ölümünden sonra yeryüzüne hayat verir. Şüphesiz bunda düşünen bir toplum için ibret vardır. Diğer ayetlerde şöyle buyruluyor. Ve gökten bereketli bir su indirdik. Onunla bahçeler ve taneler bitirdik. O gökten bir ölçüye göre su indirendir. Onunla ölmüş bir memleketi diriltiriz. 1400 yıl önce Kur'an yağmurun hayat verici rolünü anlattı. Bugün bilim yağmurun yaşam için vazgeçilmez olduğunu doğruluyor. Her yağmur damlası aslında bir mucize. Kur'an'ı Kerim'de yağmurun rahmet, bereket ve hayat kaynağı olduğu sıkça vurgulanıyor. Peki bizler en son yağmur için ne zaman şükredip tefekkür ettik?